Muhterem kardeşler. Yani hicret demek aslında fedakarlık demek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme koşmak demek. İslam dinini yaşamak demek. Günahların çok yaşandığı bir yerde günahların yaşanmadığı, Allah'ın zikrinin anıldığı yerlere gitmek demek. Camilere gitmek demek. Sohbet halkalarına gitmek demek. Allah'ın zikrini her zaman, her daim yapmak demek. Hicret. Hicret demek bütün ihtiyaçlarınız olduğu halde sahilden uzak durmak demek. Hicret demek e, bu kadar günahların aşikare konuştuğu sosyal medya mecralarında zinadan uzaklaşmayı bırakın, ona yaklaşmamak demek. Yani onu size hissettirecek şeylerle bile ilgilenmemek demek. Hicret demek değerli dostlar, bütün ihtiyaçlarınız olduğu halde insanlara el açmamak, sadece ve sadece Allah'tan dilemek demek. Hicret demek Allah'ın ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dini bütün dünyaya yayılsın diye ilahi kelimetullah davası için Allah'ın adını haykırmak için bütün insanlara emir maruf yapmak demek değerli dostlar. Hicret demek ne kadar sizi zorlasa da eğlence, şeytanın vesveseleri zorlasa da içkiye, kumara düşmemek demek. Yani kısacası Nuh'un gemisine binmek demek. Değerli dostlar, Nuh'un gemisi kalkıyor. Nuh'un gemisi camilerimiz, Nuh'un gemisi sohbet halkaları, ders halkaları. Nuh'un gemisi Allah'ın zikredildiği yerler. Kim bu gemiye binerse kurtulacak. Ama emin olun Allah Celle vaat ediyor. Cehennemin yakıtı insan ve taşlar olacak. Allah bizi muhafaza eylesin. Kalın sağlıcakla.